Allah'ım, ey alemlerin Rabbi, ey sevgiyi sevgiyle yaratan, ey seven, sevdiren ve sevindiren, ey rahmetin sonsuz kaynağı, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey zatını hamd ile aziz olduğum, ey zatını hamdden aciz olduğum, ben layıkıyla övemem seni. Sen övdüğün gibisin kendini. Seni layıkıyla ancak sen tanırsın. Seni layıkıyla ancak sen översin. Hamdim sana mahsustur. Senam sanadır. Umudum, korkum ve sevdam sanadır. Varlığım senin varlığının şahidi. Varlığım senin rahmetinin şahidi. Allah'ım, ey vedud olan, hem seven hem de sevilmeyi dileyensin. Ey varlığı sevgi olan, ey sevginin sonsuz kaynağı, biz var ettiğini severiz. Sen sevince var edersin. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. O sonsuz sevgi selinin içine bizi de kat. Sev bizi. Sen seversen sevdirirsin. Sevdir bizi. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Allah'ım, varsın. Bütün kainat varlığının aynası. Birsin, bütün mevcudat birliğinin şahidi. Maddedeki her atomun tesbih ettiği sensin. Nefes alan her canlının zikrettiği sensin. Akıl emanet ettiğin her varlığın aklettiği sen, duyan ve duyuran her duyunun hissettiği sensin. Kadrı kıymet bilenlerin şükrettiği sen, varlığı nimet bilenlerin hamd ettiği sensin. Allah'ım, ben kulum, sen Allah'sın. Ben isteyenim, sen verensin. Ben susayanım, sen suvaransın.
Benliğimin yaktığı ateşte yakma beni. Beni nefsime kul etme. Kul et nefsimi sana. Bir lahza dahi bana bırakma beni. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Bilmediğimi bildir, görmediğimi göster. Sen bildirmezsen bilemem, göremem göstermezsen. Allah'ım, sorunlarımızın elinde imanımızı kar gibi eritme. İmanımızın elinde sorunlarımızı kar gibi erit. Bizi dünyalıklarımızın altında at etme. Dünyalıklarımızı altımızda burak et. Sahip olduklarımızın bize sahip olmasına asla izin verme. Aklımızı ak, aşkımızı ak, yüzümüzü ak eyle. Kahrından lütfuna sığınırız Allah'ım. Celalinden cemaline sığınırız Allah'ım. Senden sana sığınırız Allah'ım. Yalnız sana sığınırız Allah'ım. Allah'ım, beni Allah'la aldatanlardan etme. Allah'la aldatanlara aldananlardan etme. Şeytanın eylemlerimizi süslemesine izin verme. Şeytanın süslediği eylemlerimize izin verme. Allah'ım, ağlamayan gözden, sızlamayan özden, kızarmayan yüzden sana sığınırım. Şirkten, küfürden, müşrikten, cahilden, gafilden, kafirden sana sığınırım. Harama dayalı servetten, hak edilmemiş şöhretten sana sığınırım. Korkaklıktan, pısırıklıktan, kıskançlıktan sana sığınırım. Hasedden, fesattan, kesattan, nifaktan, fısktan, fücurdan sana sığınırım. İftiradan, ihanetten, cimrilikten, kincilikten sana sığınırım. Allah'ım, al işte ellerim uzattım sana. Ne olur, ne olur bırakma beni bana. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Bırakma bizi Allah'ım, tut elimizi. Amin.